Hesap vereceksiniz. Hesap vereceksiniz. Hesap vereceksiniz. Hesap vereceksiniz. Müslüman ülke olduğunuzu söyleyip de yönettiğiniz ülkeleri Müslümanlığın kitabı Kur'an ile yönetmediğiniz için. Müslüman olduğunu söyleyen ülkeler zulüm görürken insanların gazını almak için toplanıp kınama dışında bir şey yapmadığınız için. Müslüman olduğunu söyleyen ülkelerin halkları açlıktan öldüğünde sizler de öylece izlediğiniz için. Allah size hep birlikte Allah'ın ipine, şeriatına sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin demesine rağmen umrunuzda olmadığı için, Müslüman olduğunuzu iddia edip de her birinizin batıl ve kafir olan sistemlerin ve ülkelerin kulu, kölesi ve kuklası olduğunuz için.